Allah adını artırsın. Zikredenler, zikredenler, şükredenler. Evet, bariz şekilde Allah'ın e, rahmetinin tecelli ettiği simalar. Görmek istiyorsun. Gerçek ehl tarika bak. Evet. Dergahımız Allah bunun dışında kılmasın. Evet, örnektir dergahımız. Şimdiye kadar ne hükümetimiz, ne devletler, ne hükümetler dergahımıza itiraz etmemiştir. Edemez ki. Efendim tarikat yasak bize değil. Kendine gel. O çıkarlarına kullananlar, <laughs> Allah'ın rahmetini çıkarlarına kullanan şerefsizler, dinsiz imansızlar. Allah onların cezasını dünyada versin, ahirette de. İşte Atatürk'e olan sevgim, hayranlığım buradan başlıyor. O bunu düzeltmek için <laughs> sanki, sanki değil de vazifelenmişti. Evet. O tarikat düşman değil ki. Gerçek tarikatlar hayrandı. Efendi Hazretleri Allah bana ömür verecek mi bilmiyorum diyordu. Evet, tekkeleri davaya ben kapattım. Allah bana ömür verecek mi bilmiyorum. Yine ben açacağım. Allah ömür verecek. Allah gani gani rahmet eylesin. Ben böyle değil, başkalarının garibine gidiyorum. Ya Atatürk şeyh mi olur? Evet. Terbiyesiz herifler. Ne demek? Zihniyet meselesi bu. İcraat meselesi bu. Ben bu icraatın hayranıyım. Hala bu icraatı istiyorum. Düzenbazların Allah kökünü kaldırsın. Ve gerçek tarih ortaya çıksın. İşte gerçek tarih sizlersiniz. Yargılık yapmıyorum.